BİL Koleji Gaziantep Kampüsü Eğitim Koordinatörü Ahmet Yılmaz, iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki eğitim öğretim dönemi öncesi açıklamalarda bulundu. Yılmaz, en iyi yatırımın insana olan yatırım olduğunu, bunun da ancak eğitim ve öğretimle gerçekleşebileceğini söyledi.
En değerli varlığınız olan çocuğumuzun iyi bir geleceğe sahip olması için en temel gereksinimi eğitimdir. Çocuğumuzun ona hayal ettiğiniz geleceğe ulaşmasında yapacağınız eğitim kurumunun tercihinin önemini bildiğimiz için bugün bizimle berabersiniz. Özel BİL Kolejleri bin dokuz yüz doksan dört yılından bu yana yirmi yedi yıllık bütüncül eğitim anlayışıyla ana sınıfından başlayıp merak eden, araştıran, bilgiye meraklı minik yürekleri ilkokula, ortaokula, Anadolu Lisesi'ne ve üniversiteye hazırlıyoruz. Eğitimci Doğan Cüceloğlu'nun dediği gibi mutluluk aramakla bulunacak bir şey değildir. Onu inşa etmek gerekir. Düsturuyla hareket edip mutlu bireyler yetiştirme hedefindeyiz. BİL Kolejleri olarak İstanbul Aydın Üniversitesi, Kıbrıs İlim Üniversitesi önderliğinde yirmi beş, yirmi beş şehir, kırk üç kolej ve toplam yüz elli etüt merkeziyle artık Gaziantep'te de hizmet vermekteyiz.
Çocukları en iyi şekilde geleceğe hazırladıklarını belirten Yılmaz, çocuklarımızı geleceğe donanımlı bir şekilde hazırlıyoruz dedi.
Okulumuz deneyimli ve ilham veren eğitim kadrosuna sahip akademik kadronun yanı sıra güler yüzlü ve çözüm odaklı destek ekibimizle yeni öğretim, yeni eğitim öğretim dönemine hazırız. Bizi diğer okullardan ayıran en önemli özelliğimiz yarışan değil, yardımlaşan bireyler yetiştirmek. Gaziantep BİL Koleji olarak disiplinin olmadığı yerde başarının olmayacağına inanıyoruz. Her hafta mentor öğretmen, okul rehberlik öğretmeni ve branş öğretmeni veliyi arar, bilgi verir, öğrencinin durumu hakkında bilgi alışverişinde bulunur. BİLLEARN otomasyon sistemi ve günlük takip ajandasıyla çocuklarımızı takip ederek eksik konuları tespit edip anında ve zamanında çözüme odaklanıyoruz. Pandemiden dolayı öğrencilerimizin konu eksiğini bil de biliyoruz mantığıyla bu seneki eğitim felsefemiz iki yılı bir yıla sığdırarak telafi eğitimleri, birebir özel ders, gece etütleriyle öğrencilerimizin eksiklerini tamamlıyoruz. sekizinci sınıf, on birinci sınıf ve on ikinci sınıflarımıza sınava hazırlık grubu oldukları için daha uygun, daha yoğun bir program ile sınava hazırlıyoruz. Ara sınıflarımızı sosyal kulüp faaliyetleriyle yeteneklerini keşfetmelerini ve gelişmelerini sağlıyoruz. Resim, müzik, beden eğitimi, tiyatro, drama, robotik kodlama, akıl oyunları atölyeleriyle yaparak, yaşayarak öğrenmelerini hedefliyoruz.
Bilde başarı bir kültürdür diyerek çıktığımız bu yolda yüz yıllık Türkiye'nin ve dünyanın örnek alacağı kurum kültürüyle yetiştirdiği öğrencileriyle değer üreten bir yolculuğa gelişerek, çağı yakalayarak, vizyon koyarak devam edeceğiz.
Yılmaz son olarak aldıkları pandemi tedbirlerinden bahsetti.
Azalan fakat henüz bitmeyen pandemiyi tedbirlerle minimize etmeye çalışıyoruz. Nedir tedbirlerimiz? Tüm öğretmen ve çalışanlarımız aşılarını yaptırdılar. Sınıflarımızı sosyal mesafe kurallarına uyarak on dört on altı kişilik olarak ayarladık. Bütün lavabolar ve sınıflar teneffüste, her teneffüste kontrol edilerek temizlenip kapı kolları siliniyor. Dezenfektanlarımızı her kata koyarak çocuklarımıza daha temiz bir ortam hazırlamaya çalıştık. Maske, mesafe, hijyen kurallarına uyarak okulumuz eğitim öğretime tam hazır durumdadır.